Cami imamı vaazında sosyal medyayı eleştirdi ama öyle ifadeler kullandı ki o eleştirdiği sanal alemde fenomen haline geldi. Paylaşım rekorları kırdı. Müslümanın kızı, Müslümanın çocuğu sosyal medyada. Hadi bakalım Müslümanın kızının 5000 tane takipçisi var. Ne kadar sosyal bir kız be. Yemek yaparken kollar buraya kadar. Kekimiz hayırlı olsun. Resmi selfie çekiyor yolluyor. Ne haber kanki diyor babaya adam. Çocuk babaya kanki diyor kanki. Sanki ne demek lan? Oğlu fotoğrafını yayıyor bütün millete. Bak bu benim anam ameliyattan çıktı. Dua edin. Dua edin diye paylaştım onu. Allah ******'a dua. Bazılarını paylaştı, eleştirdiği sosyal medyada fenomen oldu. Ya benim gibi bir adama ya hocayım ya. Benim de o sosyal medyada yerim var, sayfam var. 40 bine yakın bir takipçisi var. Vaazlarımızı bazen paylaştığımız, faydalı bir hizmet verdiğimizi sandığımız ama çoğu zamanda lanet olsun kapatayım dediğim ...nefret ettiğim bir alan... ...ya sarıklı cübbeli fotoğrafım var... ...bu vaziyet ya bu vaziyet... ...fotoğrafım var orada... ...kız ne yazıyor bana... ...hocam bekar mısınız? <laughs> ...sosyal medyanın sosyal kızı... ...hocam bekar mısınız? ...yok değilim... ...üç tane çocuğum var diye yazdım... ...Çin'den aldım getirtirdim O sözlerin sahibi Esenyurt'taki... Kız, ...Büyük Osmanlı Camii İmamı Yasin Gündoğdu... ...kız daha 18 yaşında ilişkisi bitti. İlişkim bitti diyor yazıyor. Ne demekse bu nasıl bir ilişkisi bitti? İyi bitti. Ha bir gün sonra birden daha yayınlıyor. İlişkim yeni ilişkisi başladı. Bir gün boş duramamış ya. Zarar ediyor çünkü. Zarar. Bir gün ya bir gün sonra hemen başka birini buluyor. Bulmaz mı? 5000 kişi var. Aç kurt bekliyor orada zaten. 5000 tane sosyal erkeği var onun orada. Bekliyorlar. Kız utanması gereken, çekinmesi gereken kızdan bahsediyorum size. Varın oğlunuzu siz düşünün artık. Ya Sosyal medya çok sert eleştirdi. Anne babalara uyarıda bulundu. Bir resmini paylaştığın zaman beş bin kişi anında senin resmini büyüterek, zom yaparak, ince ayrıntısına kadar, merceğine kadar hepsine bakıyor, inceliyor. Sosyallik bu. Anası bu kadar yakından daha kızını görmemiştir. Babası bu kadar yakından daha kızını görmemiştir. Elin tanımadığı yabancısı, çoluğu, çocuğu, genci, delikanlısı, sapığı, bilmem nesi Kızın yüzündeki kıllarına varıncaya kadar, ruhuna içine girecek kadar her şeyini inceliyor. Sabah akşam, saat yok, gece gündüz, istediği an, arzu ettiği zaman, ne zaman isterse. Kızını bunaltmayacaksın, sıkmayacaksın, kızın depresyonda he dedi, bir dediğini iki yapmayacaksın, ağzından çıkmadan alacaksın ne istiyorsan. Hayat böyle şimdi, öyle değil mi? Çocuk bir şey demeden pat hemen geliyor önüne. E bu yapıdaki şimdi babanın bir otoritesi kalmış mı çocuk üzerinde? Yok, baba arkadaş zaten. Arkadaş, ne haber kanki, diyor babaya adam. Çocuk babaya kanki diyor. Kanki. Kanki ne demek lan? Mahremiyet kalmadı dedi. Eleştiri bombardımanına başladı. Olur mu hocam? Müslüman kız öyle resim koyar mı? Koyar mı? Koyar. Yemek yaparken kollar buraya kadar. Yemek yapıyor. Kekimiz hayırlı olsun. Resmi selfie çekiyor yolluyor. Kızım senin bu kolun ne? Ama çok güzel bir kek oldu ya. Eskiden baba yemeye başlamadan önce baba evin büyüğü. Bismillah der. Yemeye başlamadan kimse başlayamazdı. Şimdi herkes bekliyor. Neden? Fotoğraf makinesi gelecek. Niye? Selfie'ye çekeceğiz. Ondan sonra başlayacağız. Kimse başlayamaz. Bozma yemekleri. Bozma, bozma, bozma. Hava atacağız. 5000 bin takipçimiz var. Tepkisi Onların sadece selfie yapacağız. çekenlere de değildi. Bak, o ne demektir biliyor musun? Senin mahremiyetinin sıfıra çıktığı an demektir. Senin hanımınla, çoluğunla, çocuğunla hiçbir özelinin kalmadığı an demektir. Bu tapuların yıkıldığı an demektir. Her yaptığın, her ettiğini işte senden habersiz çoluğun çocuğun paylaşıyor. Kadıncağız, Osmanlı kadını ya fotoğrafından belli. Başı kapalı, tesettürlü kadıncağız ameliyata girmiş. Ameliyattan çıkıyor, kapının önünde ya ulan mübarek az sabret ya. Kapının önünde ameliyathane yazıyor, kapıdan çıkarken seddede kadın bayılmış böyle geliyor. Yarısı saçı açık, baça açık bilmem ne falan. Türk resmini çekiyor, şart paylaşıyor hemen sosyal medyaya. Nereye gidiyor bu? O kadın aklı başında olsa kesinlikle ve kesinlikle eminim fotoğrafını çektirtmeyecek bir kadın oğlu fotoğrafını yayıyor bütün millete. Bak bu benim anam ameliyattan çıktı. Dua edin. Dua edin diye paylaştım onu. Dua edin. Allah sana <laughs> dua. Kimin kızı bu? Senin benim kızım. Orada bekleyenler kimin oğlu? Senin benim oğlum. Kime zararı var bunun? Senin kızına, senin oğluna. Benim oğluma bize zararı var bunun. Allah sonumuzu hayretsin.